Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir Agar nokta io videosuna çekiyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Agar nokta io oynayacağız bugün, değişiklik. Hmm. Güzel bir oyun Agar nokta io. Ben de yeni yükledim. Nebulous'a benziyor aynı. Nebulous'tan seri çekeceğim söylemiştim ama bu Agar nokta io'dan seri çekmeyeceğim. Başlayalım şimdi oyunumuza arkadaşlar. Adım Göt Tırtılı. Skinim sinek. Level'e göre aldım. Yoksa alamıyordum onda. Param yok. Amına koyayım. Hayır. Ananın amına ya. Orospu çocuğu bu ya. Hakikaten. Bir daha girelim. Yemlerin içine doğmuş ah. Ay, ay abi. Oo, amına koyayım ya. Var ya, bir video çekiyoruz diye kasıyor ya. Evet, devam ediyoruz. Ben böyle adamları sikerim ya. Bak, T M yazıyorum. Takım olmayın. Gel takım alalım abi işte. Tatlıya bağladım şey. Don Shop. Kendimi yiyeceğim, kendimi yiyeceğim amına koyayım. Şu an altıncıyız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakayım, bu ben şerefsiz. Gel lan şerefsiz. Gel lan ye gel. Bir de şak buldum. Patlamayayım lan. Bekledim burada arkadaşlar. Beni yiyen adamlar burada gelecek, patlayacak salaklar. Sonra ben de onları yiyeceğim. Gel gel Pakistan gel. Pakistan. Şerefsiz gel. Gel gel. Şerefsiz anladı ha. Bu gelmiyor kimse. Şu aha, pa Pakistan gel amına koydum. üç dakika on saniye çıkacağım. Gel aşkım gel gel. Ananın ama gel ananı ya. Ha abi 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 ananı.
Bu çocukları amına koyayım. Hadi bismillah. Kalamız bir garip olsun. İyi gidiyorduk ya. Birden oldu. Bismillah. Gitti. Dur ya, buraya sekerim görünüyor. Tamam, böyle tam oldu. Ya abi ya, vallahi özür dilerim. Heh, yemeyecekmiş. Siktir lan Hulusi. Kendim bölsem mi? Piç. Kimsin hiç. Evet, bir kere daha böldüm. Ay bak, diken arada saklanıyormuş. Orospu iyi. Evet arkadaşlar, kendime ortak bulacağım bir tane. Beraber video çekeceğiz. Bir böyle amına amına bölünsene lan. Evet. Evet arkadaşlar, ben neden bölündüğümü size söyleyeyim. Çünkü böyle daha çok yem topluyorum ama çok uzağa gidiyor ya. Ay amına. Love love love. Anam ama. İstersen yok. Savuğa beni bütün yerim. Bütün ananın bacının. Arkadaşlar ben Agar değilim, Roblox'ta daha iyiyim. O yüzden yorumlara böyle çok ezik falan yazmayın. Ananı sikerim ha. Orospu. Hop bir adam. Ananı. Kutu kutu. Du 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 du. Du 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 du.
Evet, bunu alalım bakalım neye yarıyor bu. Yarrağıma mı yarayacak? Arkaya. Ya amına koyayım, bunun için ben de WhatsApp'tan mesaj geldi sandım ya. Bakayım ne olacak. Anam. Ne çok büyük lan. Ya amına koyayım ya, çocuklar yapmayın ya. Ay, onun siktiğimine bak, beni yiyordu. Ver bana şunu. Gel buraya. Gel buraya. Bırakmam. Aha yedim. Gel. Ya beni yemeyin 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 abicim yemeyin ya. Bende ne var bu kadar? Uy, ben olsaydım bir C P S'imi batardım. Sıkıştım. Gelin beni yiyin şerefsizler. İnşallah yeme ya. Aha şerre. Geldi şerre. Amme amme valle derre dom dolane. Aha yedim salay. Oğlum gelmeyin lan. Bak yiyeceğim ha. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel.
yirmi sekizinci oldum arkadaşlar. Aslında her oynadığımda ben alıyordum da. Bölüm biraz zor oldu ya. Hep büyük adam, iyi adamlar var yani. Ananın. Ya gidin peşimden rızası için ya. Adam olun lan, gel bana yem ver biraz ya. Ver bana ver ya. Ya sokayım ben böyle işin anasını. Gel gel gel. Hoppa. Nasıl aldım ama? Siktir git lan Zezolt. Yasin gel abi ya, Yasin. Yasin. Adamsın Yasin. Yasin adamın dibiydin ya. Ne yaptın ya? Beni de yaktın, kendini de yaktın. Böyleyim mi lan kendime? Uy süper görünüyorum. Ya siktir. Me bacını. Bak şerefsizlere bak. Hepsi benim üstüme saldırıyor. Ya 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 özür ya özür özür ne ne yapayım ne yapayım ya birleşim sokacağım işte. Ya sen de sprey satma. Atayım. Sen bana yem atarsın abi, ben giderim. Yem atmazsan öyle bırakırım. Şerefsizlik yapmayın. Şerefsizlik yapmayın. Bak amına kodum orospusu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğeni, beğen, beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. İyi günler, hoşçakalın.